Ellington Properties satış ofisindeyiz. Dubai'deyiz ve karşınızda Eltiera Views projesi. Eltiera Heights projesinin inşaatına zaten başlandı ve Eltiera Views projesinin ise bugün lansmanı yapıldı. Gelin öncelikle lokasyona bir göz atalım. Şu gördüğümüz beyaz binalar Eltiera Views projesini simgeliyor. Bunun hemen arkasındaki bölge CLT bölgesi ve onun arkasında ise Palm Jumeirah yer alıyor. Benim hemen önümde bulunan bölge ise Jumeirah Heights bölgesi. Zaten Dubai'nin yüksek gelirli insanların yaşadığı bu bölge. Dolayısıyla sizler de bu projeden yatırım yaparsanız bu zengin komüniteye girmiş oluyorsunuz. Eltiera Views projesinde 1+1'den 4+1 penthouse'a kadar farklı seçenekler mevcut. 1+1 dairelerin fiyatları 2.2 milyon dirhemden başlarken 4+1 penthouse'larda fiyatlar 16,5 milyon dirheme kadar çıkıyor. Ellington Properties %20 peşinat, sonrasında %40 inşaat süresi boyunca ve en sonunda da %40 ödeme yaparak daire sahibi olmanıza olanak sağlıyor. Projenin anons edilmiş bitiş tarihi ise Aralık 2029. Sizler de Eltiera Views projesine yatırım yaparak %8, %9'lara varan kira getirisi elde etmek istiyorsanız hemen benimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.